otuz yedi ay değil mi?
Evet, evet.
otuz yedi ay hem bunu dikkate alalım hem de bu bölgenin mağduriyeti, bütün öğretmenlerimiz, eğitim çalışanları, bütün memurlarımız, arkadaşlarımız e, bizlerden, sizlerden iyi bir teklif bekliyorlar. E, Türkiye'deki o e, son zamanlarda yapılan şeyleri her biri kendine e, bir e, örnek, emsal e, olarak o rakamları alıyorlar. Hem otuz yedi ay olması, hem deprem bölgesi olması, e, burada arkadaşlarımızın zaten kimisi konteyner kentte kalıyor, kimisi evinin bir ihtiyacını, bir gediğini kapatacak. Sizlerden ricamız, genel merkezlerinizle de görüşmüşsünüzdür. Belki birazdan telefonla da görüşeceksiniz. Antakya, Defne, Büyükşehir, Hatay'ın tamamı başka bir ille karşılaştırılacak e, bir durumda değil. Burada yaptığınız, arttıracağınız şey, hani istiyoruz ki banka cimri davranmasın, birazcık daha kesenin ağzını açsın ve bu bölgenin mağduriyetine hep beraber e, katkıda bulunalım diye İnşallah e, çalışanlarımızı sevindirecek bir e, sonuç elde ederiz. E, hayırlı bir sonuç olur e, diyorum. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, başta arkadaşlarımızdan.